Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda o soyduğunuz ve kabuklarını çöpe attığınız gıdaların kabuklarının ne işe yaradıklarını söyleyeceğiz. Aslında belki de en önemli yerini çöpe atıyorsunuz. Avokado kabuklarını cilde sürün, mükemmel bir nemlendirici olduğunu göreceksiniz. Elma kabuğunu göz çevresindeki koyu renk halkaları giderdiğini biliyor musunuz peki? Yumurta kabukları toz halinde çiçekleri besleyen muhteşem birer gübre olduklarını bilincinde olun. Muz kabukları ise dişlerinize sürün ve ardından fırçalayın. Beyazlatıcı etkisi olduğuna hayran kalacaksınız. Limon kabuklarını kettle gibi su ısıtıcılarının içerisine birkaç adet limon kabuğu atın, kireci yok ettiğini kendiniz deneyimleyerek görmüş olursunuz. Portakal kabuğu hava alan bir kesenin içerisine koyun ve giysi dolabına yerleştirin. Güve sorununu kesinlikle yok eder ve kökten bitirir. Patates kabukları, bu kabukları yirmi beş dakika kaynatın ve saçlarınıza uygulayın. Sonra saçı yıkamayın, beyazları kapatır, kepeği yok eder. Domates kabuğu, fırın tepsisine dizin ve kurutun. Öğütüp çorbalara ve yoğurt üzerine dökebilirsiniz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.